Dostlar, hepinize selamlar, saygılar. 10 Nisan haftası bir pazardan bir pazara yorumlarınıza başlamak istiyorum. Sevgili yengeçler, aslanlar ve başakların kahve tarot yorumlarını yapacağım. Emeğe saygı adına beğeni butonuna basınız lütfen, abone olunuz. Benim izleyenlerimin önemli bir kısmı %60'ı abone değiller arkadaşlar. Neden abone olmuyorlar onu da bilmiyorum. Ya ben aynı zamanda astroloğum, yıldıznameye de bakıyorum, horoskopta çıkartıyorum ve benim videolarım izlendiği halde abone olunmuyor. Böyle bir sıkıntı da var arkadaşlar. Neden abone olmuyorsunuz onu da anlamış değilim. Beğeni butonu yine çok az işaretleniyor arkadaşlar. Pek çok video yayınlayan dostlarımın beğeni butonu full dolu. Beğeni butonuna basılmıyor. Yorum kısmına da çok yorum gelmiyor. Yani bilemiyorum, bir türlü size yaranamadık yani. Nedense bilmiyorum. Yani herkes 2 senedir şurada, 1,5-2 senedir yaklaşık yıldıznameyi bu YouTube'da ilk defa patlatan benim. İlk defa zikreden ben değilim ama sadece yıldıznamenin ne olduğunu anlatan birkaç arkadaş olmuş. Ama ilk defa patlatan ben oldum. Çok sayıda taklidim çıktı ve eline eski bir kitap alan herkes yıldızname bakıyorum diye ortaya çıktı. Artık bu iş çaptan düştü yani arkadaşlar. Ben de yıldızname bakımlarını çok özel günlerde yapacağım. Zira buna biraz da beni izleyen, izlediği halde abone olmayan ya da izlediği halde beğeni butonuna basmayan, izlediği halde yorum yapmayan tüm arkadaşlarım bu hale getirdiler yani arkadaşlar. Çünkü ben ne kadar çok beğeni alırsam, ne kadar çok yorum alırsam o kadar keşfete düşüyorum. Ve onlar binlerce beğeni alırken, binlerce keşfet alırken, yani bir A4 kağıdına bir şeyler çizip eski böyle rakamlar yazıp yıldızname bu değildir. Ben size kitaplarımı daha önce de gösterdim arkadaşlar. Muhittin İbni Arabi Hazretleri'nin kitapları çok ağırdır. Ben 20 yaşından beri astrolojiyle uğraşıyorum. 14 yaşından beri iskambil falı bakıyorum. Yani bu işlere çocukluğumda girmiş birisiyim. Çaptan çok düştü arkadaşlar. Ben de geri çekilmek zorunda kaldım. Çünkü benim bilgilerimle besleniyorlar ve onlara çok daha fazla beğeni gidiyor. Olmaz böyle şey. Ya bu da Emeğim yeniyor yani. Emeğim harcandı. Yine vereceğim özel günlerde yıldızname ama şimdi kahve tarotla gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Yani önümüzdeki mesela salı günü çok önemli bir açı var. Bir şeyleri söylemeye, video çekmeye korkuyorum arkadaşlar. Hemen <laughs> alınıyor yani. <laughs> Hemen birebir kopyası, kopyala yapıştır, kopyala yapıştır yapıyorlar. Birebir aynı cümleler bile aynı çoğu yerde. Ben de şaşırdım ne yapacağımı. Yani benim 2-3 günde oluşturduğum bir video, emeklerimle oluşturduğum, yazarak çizerek oluşturduğum, hesap ederek oluşturduğum bir video şakkadanı birisi tarafından alınıyor. Bir de eski kitap alınmış, okuyor ve binlerce kişi beğeniyor. Ben de buna, benim de matematiğim bunu yemiyor yani arkadaşlar. Kafayı yaktık yani. <sighs> Yengeç burçlarıyla başlıyoruz arkadaşlar. Ben işimi yaparım. Artık arkadaşlar videonun altına sadece numaramı yazacağım. Beni beğenin, butonuna basın, abone olun falan demeyeceğim. 2 yıldır söylüyorum. Beni izledikleri halde %60, ya beni şu anda izleyen kitlenin %60'ı bana abone değil. İstatistik onu gösteriyor. Ben matematiğine bakıyorum. Acaba ben mi yanılıyorum? Bir yıldır matematiğini tutuyorum bu işin. Beni izlediği halde abone olmayan, izlediği halde beğenmeyen çok insan var. Artık söylemeyeceğim. Ben videomu çekeceğim, gideceğim. Artık beni de bir robot haline getirdi bu insanlar ne yazık ki. Çünkü robot halinde birilerinden kopyala yapıştır yapıp benim videolarımı kopyala yapıştır yapanlar benim çok çok önüme geçti. Bu iş ayağa düştü. Artık ben de kendime çeki düzen vereceğim. Ben de kimsenin yani yemi olamam. Önlerine yem diye atamam videolarımı. Kusura bakmayın yani. Ben o yıldıznameleri atıyorum. Millet yem diye hop diye kapıyor yani. Bu sefer bakalım, ben çekmeyeceğim. Haftalık videolar, aylık videolar, bakalım çekmeyince ne olacak arkadaşlar. Benden beslenemeyince nereden beslenecekler onu da bilmiyorum. Gerçi eski videolarım var. 1800 tane videom var. Yeterince <laughs> herkese yeter. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Olan oldu bir kere. Özel günlerde yıldızname çekeceğim. Önümüzdeki 1-2 gün içinde bir özel bir gün var. Bunu da çekeceğim. Şimdi şu an cumartesi akşamı çekiyorum bu videoyu. Ve pardon, cumartesiye bağlayan gece çekiyorum. Pazar gününden geçerli bu kahve tarot. Önümüzdeki birkaç gün içinde önemli bir açı var. Onun hazırlığını yapıyorum. Size güzel bir videoyla, güzel bir yıldızname videosuyla geleceğim. Umarım o da taklit edilmez. <laughs> Evet arkadaşlar. Geçiyorum yengeç burçlarına.
Yengeç burçlarına şöyle bir baktığımda bir bebek kundağı ve bebek görüyorum. Hamilelik olabilir, yeni bir doğum olabilir. Ufak bir iş büyüyebilir arkadaşlar. Olumlu anlamda bir sermaye büyüyebilir. İsminde V harfi, Y harfi, A harfi ve T harfi olanlar, bu harflerle başlayanlar dikkat etsinler. Bir fırsat önlerine geçecek. Bu fırsatı kaçırmasınlar lütfen. İnce, uzun boylu bir kız, saçları bir hayli uzun, örgü yapmış arkadan. Üzülmüş bir şeye, yani şu ellerini şu şekilde ovuşturmuş, ben elimden geleni yaptım diyor. Neden olmadı bu iş diyor. Uzaklardan bir yerden bir atlı geliyor arkadaşlar. Haberdir atlı. Bu kıza bir haber getiriyor, sevinçle dolup taşıyor. Yengeç burçları bu hafta içerisinde eğer bir haber bekliyorsanız gerçekten aniden gelen haber sizi pembe rüyalara götürecek. Gözünüz aydın. Uçurumun kenarında arkadaşlar bir tilki karşıya geçmeye çalışıyor. Kurnazlıklar yapmaya çalışıyor, geçemiyor. Kısacası sizi taklit etmek isteyenler veya sizin sermayenizden faydalanmak isteyenler, gücünüzden faydalanmak isteyenler var. Dikkatli olun. Onlara karşı temkinli olmanızda fayda var. Şöyle bir tabağa baktığımda arkadaşlar, evet bir gözyaşınız var. Gözyaşı dökmüşsünüz ama sonu ferah olacak. Aynı zamanda 4 gün, 4 hafta, 4 ay içerisinde bir evle ilgili hazırlığın var, ev planın var. Bunu da devreye koyuyorsun. Yalnız su gruplarıyla ilişkine dikkat et. Yengeçlerle akrepler, yengeçlerle balıklar arasındaki ilişkide çok cıvıma, çok dağılma var ve gerçekten bunu hak etmiyorsun. Belki de bir gözyaşı dökmenin sebebi su gruplarıyla olan ilişkin. Bakalım yengeç burçlarını ne bekliyor? Tarot okumasına başlıyorum. Şimdi şöyle bir baktığımda gözüküyor mu bilmiyorum. Biraz daha mı eğsem? Net görmenizi istiyorum. İnşallah gözüküyordur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yıldız kartı var. Değnek sekizlisi var. Kupa dörtlüsü var ve değnek kralı var. Büyük arkanadan bir kartımız çıktı, yıldız kartı. Yıldızının yükseleceği bir haftadasın. Aynı zamanda Bir nazar enerjin var, bir negatif enerjin var. Yıldızını yükseltmek için ya bir kurşun döktürdüğünü görüyorum ya bir dua ediyorsun. Önemli haberler alacaksın. Havada kalmış sözler var. Bu canını çok sıkıyor. Havada kalmış sözlere bakıyor musun? Çünkü depresyonun arkasından gelmiş ve sen gerçekten inanamıyorsun. Bir dayanak noktası aramışsın fakat iki yüzlü insanlarla karşılaşmışsın. Hadi hayırlısı bakalım. Dış dünya ya da aşk hayatı ne diyor? Dış dünyada neler oluyor? Evet, dayanak aramışsın. Bir dost aramışsın. Maalesef o dosttan dostluk değil düşmanlık gelmiş sevgili arkadaşlar. Bakınız. Sevgili yengeç burçları, bir aşk ve ihanet söz konusu. Bir dedikodu bomba gibi düşüyor evin içine. Dedikodu. Sıkıntılı bir süreç. Yeni başlangıçlar yapalım diyen var. Ama bu dedikoduların aslı astarı var. Doğruluk payı var. O yüzden sen ki yengeç burcu bir kez daha düşünme kararı alıyorsun. İçinde birini öldürüyorsun. Kader çarkı diyor ki sana yeni bir başlangıç yap. Kendini kontrol altına alacaksın. Kendini kontrol altına alacaksın. Maddi imkanlarını zorlayacaksın. Bir hayaline kavuşacaksın. Gerçekten bu haftada zaten Neptün'ün hayalleri kavuşturacak bir açısı var. Onunla ilgili bir video da çekeceğim. Hazırlanın. Evet, geçmişi şifalandırdığını görüyorum. Sevgili başmelek Şamuel, lütfen benim aşk acılarımı dindir. Geriye de mutluluk ve geçmişteki kişilerle barışma kalsın. Geçmişimle barışıyorum diyebilirsin arkadaşım. Şimdi geçiyorum. Evet. Aziz dostlarım. Aslan burçlarına geçtim arkadaşlar. Bakalım aslan burçlarında neler var hayırlısıyla. O aslan burçları önemli kararların aşamasındasın. Önemli bir karar alacağını gösteriyor. Gerçekten kararın yerinde olacak. Yalnız şu az bir gelirin var bu hafta nedense. Sana da az gelir yetmez yani. Savurgansın sevgili aslan burcu. <laughs> Hem elin açık hem cömertsin. Biraz daha aşırı derecede enerji almışsan, ateş grubu varsa savurganlık da var. Ya bu hafta lütfen savurgan olmayın. Hatta yalvarıyorum, önünüzde diz çöküyorum aslan burçları. Bu hafta adeta insanlar sizin sırtınızdan geçim edecek. Bunları boş verin ve kendi içinize bakın.
Şimdi şurada arkadaşlar gerçekten etrafını böyle çıkarcı, menfaatçi insanların sardığı bir dönemeçten geçiyorsun. Zayıf bir insan. Kendi de zayıf, karakteri de zayıf. Bir türlü barış yapamıyorsun. Bu insan habire etrafında dolanıyor. Yani sen yaptıklarından çok rahatsızsın. Partner ilişkisi, sosyal ilişki her neyse bu vaziyet bir süre daha devam edecek ama sen bir bahane bulup birisiyle yollarını ayırmışsın, uzaklaşmışsın. Çok da rahat olmuş, mesafeler koymuşsun. Koyduğun mesafelerden büyük hayırlar göreceksin. Arkadaşlar koltuğun üzerinde adeta peri kızı Belkıs oturdu, görüyor musunuz? Ya böyle bir koltuk gibi bir, artık ben de o kadar yoruldum ki arkadaşlar. Koltuk değil onun adı yani bir şey, tahta, taht otur. Bir tahtın üzerinde peri kızı gibi bir şey oturuyor arkadaşlar. Tahtın üzerinde bir peri kraliçesi oturuyor adeta. Dileklerin, isteklerin yerine geliyor. Yalnız hamile biri var, sıkıntıda. Hamile, bakın sıkıntıda olduğunu gösteriyor. Fakat sıkıntıyı attıktan sonra güzel bir doğum, güzel bir müjde var. Hamile, doğurganlık ve verimlilik çıktı sevgili aslan burçları. Paranıza dikkat edin bu hafta, tek önemli olan o. Bakalım genel olarak aslan burçlarını ne bekliyor? Haydi aslanlar, hazır mıyız? Hazır olalım. Aşıklar kartı. Karşılıklı seviliyorsunuz, seviyorsunuz ve uzakta bulunan sevgiliye kavuşuyorsunuz aslan burçları. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Uzakta bulunan sevgiliye kavuşma ve uzağınızın yakın olması var. Kendinizi iyi bir süreçte buluyorsunuz. Bakınız arkadaşlar, kesinlikle bakın. Maddi sorunlar çözülüyor. Ayrılıklar, yalnızlıklar bir köşede kalıyor. Aşk üçgeni dağılıyor. Bir beraberlik söz konusu. Uzaktan sevmeler yakına düşecek ve kader birliği yaptığın birisiyle birleşmen söz konusu olacak. Bir bakıyorum, enerjin çok güzel geldi, harika geldi. Evet, 5 gün, 5 hafta, 5 ay içerisinde konuşma yaptığını görüyorum. İnsanlar tarafından seviliyorsun. Güzel sözler söylüyorsun. İnsanların duyması gereken sözler senin dilinden dökülüveriyor ve sonsuza dek mutlu bir yaşamı hak ediyorsun. Kesinlikle bu hafta alacağın kararlar düzgün, disiplinli ve planlı olacak. Bu planlamayı hayata geçireceksin. Hem işte kazandığını hem aşkla ilgili yollarını düzelttiğini gösteriyor sevgili dostum.
Bakalım. Evet. Her türlü ışığını yarat diyor. Baş melek Mikail her türlü olumlu enerjiyi bu hafta sana gönderiyor. Sıkıntıların, üzüntülerin gitmiş gözüküyor arkadaşım. Kesinlikle ve kesinlikle yüzün gülecek, her türlü iyiliği hayatına çekeceksin. Geliyorum arkadaşlar. Evet. Başak Burçlarına bakalım. Başak Burçlarına ne var? Maddi pek çok sorunun çözüleceğini görüyorum. Er ya da geç hak ettiğin mutluluğu alıyorsun. Şurada adeta 5 tane taş dizilmiş masaya ve böyle sanki değerli taşlarmış gibi, enerji taşlarıymış gibi elini üzerinde gezdiren bir adam var. Kesinlikle bir hasta şifa buluyor. Sizin yeniden doğuşu yaşayacağınız bir hafta adeta Başak Burçları. Kesinlikle bakınız çok net bir fal çıktı. Ne istediğini bilen Başak Burcu yakın zamanda bir yerde bir konuşma yapacaksın. Adeta kendine hayran bırakacaksın insanları. Yarım kalmış bir işi tamamladığını görüyorum. Bir resmi daireye gidiyorsun, masa başında bir iş konuşuluyor. Onun arkasına 2 tane yol yapıyorsun. Hayırlısıyla temiz yollar. Bir çift kumru gördüm. Aşkla ilgili sorun yaşayanlar kesinlikle sorunlarınızın bittiği bir dönemeçtesiniz sevgili Başak Burçları. Ve böyle saçları kıvırcık bir adam, sanki koyu tenli ama zenci değil. Koyu tenli, saçları kıvırcık, ince uzun bir adam ve böyle elini uzatmış bir kadını böyle adeta adeta böyle yukarı doğru çekiyor. Kadının böyle ayağı sanki bir, nasıl diyeyim, ayağı burkulmuş gibi, bir ayağı böyle uçurumdan aşağı sarkmış gibi. Kadın depresyonda ve adam o depresyondan çıkartıyor. Ya psikolojik destek alacaksın, tedavi göreceksin ya da birisinin psikolojik tedavi ve destek görmesi gerekiyor. Adam Kova burcuna benziyor, duygusal biri değil, yani duygusal bir ilişki değil bu. Bir doktor hasta ilişkisi gibi, bir psikolog hasta ilişkisi gibi ya bir adam bir kadını içinde bulunduğu depresyondan kurtarıyor. Bu belki sensin, belki yakının. Şimdi şurada isminde T harfi, M harfi, A harfi olan bir erkek gösterdi. Sanki bir kadına üzüntü vermiş, o da sırtını dönmüş. Sabahlara kadar uykusuz, yaptıklarına pişman, niye böyle yaptım, niye böyle ettim diyor. Ama bir kere ağızdan laf çıkmış, kadın üzgün ama kadının tepesinde kocaman bir anka oturuyor. Kadın yeniden doğumu yaşayacak, <coughs> yeniden mutluluğu tadacak arkadaşlar. Bir haksızlığa uğramış.
Bunu çözümlediğini gösteriyor. Bir mağara ve mağaranın gerisinde arkadaşlar bir takım ağaçlar falan gözüküyor. Bir ormanlık alanda bir mağara ve yanında köstebekler gözüküyor. Dedikodu yapan insanlar, iş çeviren insanlar böyle de belki de böyle nasıl diyeyim, arkanızdan gizli gizli düşmanlık edenler, belki sizin toprağınıza sahip olmak isteyenler, belki de işte mağara, toprak ve bir arazi arkadaşlar. Köstebek gizli gizli arkanızdan dedikodu yapıldığını işaret ediyor. Sizin olan hakkınız başkasına geçebilir. Yakınlarınızda sorun var arkadaşlar. Yakınlarınıza hiç güvenmeyin. Maddi manevi size zarar vermek üzereler sevgili Başak Burçları. Ve geliyorum tabağınıza baktığımda arkadaşlar, tabağınızda gerçekten bir kartal oturdu ama kartalın böyle adeta böyle gagasını sökmek istiyorlar. Yani birisi seni diyor ki buradan çık git ya da sana zarar veririz ama sen yüksek potansiyeline, yüksek gücünle onların hepsine başa çıkıyorsun sevgili Başak Burcu. Arkadaşlar şimdi Başak Burcu'nun 10 Nisan'daki tarot yorumlarına bakıyorum. Kolektif adına olsun, hayırlısı olsun. Sizin ve bütünün hayrına olmak üzere dilediğiniz her şey gerçek olsun inşallah arkadaşlar. Evet. Şimdi evet. Arkadaşlar dikkat edin, dikkat edin. Maddi manevi sorunların kaynağı dışarıda size yapılan bir büyü, negatif enerji ve nazar enerjisi sizi bitirmiş gösteriyor. Gerçekten çok sıkıntılı süreçler yaşamışsınız. Yeni başlangıçlar yaparken birileri mani olmuş, ağır depresyonlar geçiriyorsun. Halbuki başlangıçların gayet iyiymiş, umutluymuş ama dediğim gibi depresyona sebep olan insanların böyle nasıl diyeyim nazar enerjisi ve sana güvensizlik empoze etmeleri. Bu bir hayli düşündürücü bir konu. Bu kara bulutların dağılacağını bilmen gerekir sevgili Başak Burcu. Bu kötü günler de geçecek ama sen düşmanının kim olduğunu biliyorsun zaten. Bak gizli takip görüyor musun? Sen düşmanının kim olduğunu çok iyi biliyorsun. Hani Gerçekten şu anda kimi tahmin ediyorsan bu kişi sana en büyük düşmanlığı yapan kişi ve onun yaptığı çalışmalar, büyü, maji, negatif enerji her ne dersen sen de böyle bir karabasan yaratıyor, uykusuzluk yaratıyor, bazen de depresyon ve ağır bir ruh hali veriyor. Yakın zamanda bu depresyonların tamamının gideceğini görüyorum. Kendini güvende ve mutlu hissedeceksin. Çok çok az kalmış. Önümüzdeki yani 40-50 gün içinde duaların kabul olacak, sıkıntılardan kurtulacaksın. Biraz borcun var. Ya muksit zikrini çekersen her türlü borçtan halas olacaksın Allah'ın izniyle sevgili Başak Burcu. Arkadaşlar, Astro Canan ben. Dediğim gibi artık ben ne dersem diyeyim bir şey değişmiyor. Kimi beğeni butonuna basıyor, kimi basmıyor. Ben videomu çektim. Beğenene de beğenmeyene de selam olsun. Hakkım size helal olsun. Diyecek sözüm yoktur arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. İyi bir hafta diliyorum.